Dışarıda da tam spor yapılmalık bir hava var. Ben de hazırlandım. Pilates lastiğimi ve ipimi aldım. Şimdi spor yapacağız. Yani tam olarak ne yapacağım böyle kesin olarak bir şey yok ama birazcık ısınacağız, esneyeceğiz. Ardından da ip atlayacağız. Yani şimdilik bu şekilde. O zaman başlayalım. Çok merak ediyorum. Yani bakın göstereyim size. Aslında kilom yok. Yani kimine göre yok, bana göre var aslında. Şöyle bir göstereyim. Ben kiloyu buradan alıyorum. Bakın şu alt kısım, bakın alt göbeğimi görüyorsunuz değil mi bura? Buranın gitmesi lazım. Bir de şu kısım aşırı genişliyor bende. Aslında güzel gözüküyor ama fazla yağlar orada birikince bence hoş bir görüntü olmuyor. Buranın gitmesi lazım. Onun dışında üst kısmında hiçbir sorun yok. Tabii ki de belimiz de kalınlaşıyor kilo aldıkça. Belim de kalınlaştı doğal olarak ama öyle wow bir üstten kilo almadım. Sadece dediğim gibi alt kısımdan aldım. Zaten kilo verince de direkt almış olduğunuz yerden gidecektir. Neyse, lafı fazla uzatmadan <coughs> başlıyorum. Trendyol'dan alabilirsiniz, spor salonlarında bulabilirsiniz, her yerden bulabilirsiniz. Şimdi bunu bağlayacağım bacağıma. Uzun zamandır yapmadığım için bu arada bayağı bir yanma hissedeceğim ama bunu hisseder hissetmez bırakmayacağım. Tabii ki de zorlayacağız kendimizi. Zorlamadan ya da yorulmadan asla kilo veremeyiz çabuk bir şekilde ya da hızlı ilerleme kat edemeyiz. O yüzden bu yanma hissi size vücudunuzun uzun zamandır çalışmadığını ve Gerçekten ne yürüyüş ne işte başka bir fiziksel aktivite uzun zamandır yapmadığım için bacaklarım en ufak harekette bile o kadar çok yanıyor ki gerçekten hamlamışım. O yüzden hem sağlık için yapıyorum. İşte vücudumun o kasılma, yani nasıl diyeyim ki esnekliğini kaybettiği için bunu geri kazanmasını sağlamak adına spor yapacağım. Hem de zayıflayacağız.